Tabii aşı işini sadece vatandaşın tercihine bırakmıyor e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sağlık ekipleri sırası geldiği halde aşı olmayan kişileri de ziyaret ediyor. Yanlış bilgi sebebiyle aşı olmayanları da ekipler önce bilgilendiriyor. Ardından da aşılarını yapıyorlar. Oldukça yüksek oranda da bir ikna kabiliyetine sahipler efendim.
Koronavirüsle mücadelede en etkili yol aşı. Tüm yurtta aşılama çalışmaları aralıksız sürüyor. Sağlık merkezlerindeki aşılamaların yanı sıra aşı ekipleri ev ziyaretleri de yapıyor. Ziyaretlerde öncelik sırası geldiği halde aşı olamayan veya çeşitli kaygılarla aşı olmaktan sakınan kişilere veriliyor.
Covid on dokuz aşı ekiplerinden geliyoruz biz, aşı ikna timleri.
Sağlık personelinden hemşire hanımlar buraya kadar yorulup geldiklerinden dolayı bizi ikna ettiler. İknalarından dolayı da güven verdiler. Güven verdikten sonra da biz de aşımızı yaptırmak istiyoruz artık. Vurdun mu?
Evet.
Teşekkür ettim.
Geçmiş olsun.
Sağlık görevlileri yanlış bilgiler sebebiyle aşı olmayanlara da bilgilendirmelerde bulunuyor.
Yani siz Covid aşısı olursunuz, tekrar Covid hastalığına yakalanabilirsiniz. Evet. Ancak bu Covid hastalığının sizde bırakacağı hasarları azaltıyor. Hastaneye yatmıyorsunuz, yoğun bakıma düşmüyorsunuz. Ölüm oranlarını çok ciddi oranda azalttı.
Evet, size güveniyorum o zaman. Yan etkileri falan korkuyordum. Ben tansiyon hastasıyım. Yani bir faydasında olacağını düşünmedim. Başta hani olanlar da oldu, tekrar Covid olanlar da oldu. O yüzden olmak istemedim. Hemşire hanımlar ikna ettiği için teşekkürler ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Elazığ'da daha önce sırası geldiği halde aşı olmaktan kaçınan yüz elli kişi sağlık ekiplerinin bilgilendirmeleri sonucu aşılarını yaptırdı.
Yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Aşının faydası var. Biz de e, tüm vatandaşları aşı olmaya davet ediyoruz. İkna timi olarak vazgeçmiyoruz. İnşallah herkes olur.
Sağlık çalışanlarının isteği sırası gelen herkesin aşılarını yaptırması.